Arkadaşlar annemin köfteleri pişmiş. Kuru köftesi pişmiş annemin. Anne köften pişmiş.
Evet pişti.
Çok güzel olmuş sen gibi. <laughs> Hadi al bakalım göster arkadaşlara eline tepsi. Burası sıcaktır ama anne dikkat et. Şafak Hanım'ın spesiyeli. Evet, kurukofte.
Evet, kurukofte.
Kurukofte. Ne diyorsun anne bana takipçilerine?
Yemeğe buyurunuz.
Hadi bakalım yemeğe buyurun diye annem.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar annem bugün fırında köfte yapacak. Bunun için kıyma almış. Kıymamız da çok güzelmiş. Biraz içinde azıcık bir daha yağlı olsaymış daha ama çok güzel yapmış. Buradan Saltuka'daki Cengiz Kasap mıydı? Yalan olmasın. Rasa abi herhalde babası. Gerçekten güzel kıyma yapıyor kendisi. Bugün köftemizi yapalım. Buranın reklamını da yapmış oldum abinin. Patatesleri doğramış, soğanları. Hadi bakalım. Maydanoz al gel dedi.
Gelin.
Nereye gidiyor? Ben maydanoz almaya gidiyorum anne.
Hadi maydanoz gel, köfte yapacağım.
Hadi bakalım. Geliyorum şimdi. Annem geliydi. <laughs> Evet, tavukları da göstereyim ben. Evet şimdi bahçeye maydanoz almaya gidiyoruz. Bakın. Evden çıkıp manava değil. <laughs> Pazara değil. Maydanoz almaya gidiyoruz. Kabakları göstereyim mi? Kabak. Bakın. Hep beraber maydanoz almaya gidelim. Burası da kumes. Ha, tavuğumuz yatıyor. <laughs> Burada gaza duruyorlar. Anam geliyor saldırma. Vallahi saldıracak. <laughs> Evet. Doğayı gösterelim. Mancarlarımız gene mükemmel. Perfect. <laughs> Olduğu kadarına. Hadi maydanozumuzu alalım arkadaşlar gelin. Bahçeden maydanozumuzu alalım. Yani biraz videoya renk katılsın değil mi? Renk katılsın. Maydanozumuzu alalım. Bakın. Koparıyorum şu an. Bu maydanozu biz bilinçli ekmedik. Bunu buraya ben saçtım. Toprağın tohumlarını alıkan geri kalan artı şeyini. Biz bunu ekmiş olsak var ya kesinlikle bitmez. Ama şu an çok çok güzel bitti. Ama maalesef dallarını köklerini çıkardım. Annem benim ağzıma eder. <laughs> Evet. Aldık maydanozlarımızı. Hadi gidelim evimize. Hadi bakalım. Devamı da evde. Maydanozları aldık. Pazara, manava gitmedik. Markete hiç gitmedik. Bahçeye gittik. Hadi gidelim. Buradan çok konuşuyor, konuşuyor diyenlere beni izlemeyin diyorum. <laughs> O kadar yani, açık ve net. İsterseniz yanlış anlayın yani. Ben çok konuşmuyorum. Videoya renk katmaya çalışıyorum. O bazıları için olumlu yansımıyormuş. Oradan yorumlardan onu hissettim. Bir iki yorumda. Olabilir. Hadi bakalım gidelim evimize.
Ne diyorsun buradan? Başlayalım bakayım köfte yoğurma.
Hoş geldiniz.
<laughs> Köfte kıymayı nereden aldın?
Köfte yoğuracağız. Cengiz Kasap.
Cengiz Kasap, Saltıkova.
Satkova.
Gerçekten kıyma çok güzelmiş. Hani ben arkadaşlara gösterdim.
Özellik istedim vallahi billahi bugün.
Evet, soğan, sarımsak, hani söyle.
Soğan, sarımsak.
Maydanoz. Biraz ekmek. Biraz ekmek değil mi?
Evet.
Bir de yumurta.
Yumurta.
Tuz, pul biber. Attı annem. Şimdi yoğuruyor. Başka bir şey yapmaya gerek var mı içine?
Hayır.
Annem bir şey yapma yani. Böyle yoğuruyor. Katı oluyor mu köfte?
Oluyor oluyor, taş gibi oluyor.
Oho, güzel oluyor mu diyor.
Evet.
Hadi bakalım. Annemin köftesi. Sen bunu ne yapacaksın şimdi anne?
Sulu köfte. Kuru köfte, kuru köfte.
Ha, sulu değil.
Ha.
<laughs> Tencerede değil, şeyde de değil. Biraz sulu. Pardon. Hafif sulu. Değil mi?
Az. Genelde pilav yap.
Oo, ekmek robota çektin değil mi anne ekmeği?
Evet.
Galeta unu vesaire kullanılabilir. Ama biz bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Öyle yapıyoruz değil mi anne?
Evet.
Aferin sana ya. Sen hamurcu teyze açtın kendini. Annem yapıyor bu işi ya. Evet, şimdi bunu kızartacağız mı anne?
Kızartacağız.
Kızartacağım başka.
Genelde pilav yaparız.
Tepsiye dizeceğiz değil mi?
Hepsi diyoruz.
Evet. Gerçekten kasabımıza buradan sesleniyoruz. Güzel kıyma. Gerçekten etleri güzel oluyor değil mi anne?
Evet, çok güzel. Ben 30 seneden 35 yıldan beri oradayım.
Gerçekten tabii biz oradan alıyoruz. Güzel kıymaları.
Başka yere gitmem.
Saltıkova'da bir numaralı. Gerçekten güzel kasap. Yani biz memnunuz. Buran Cengiz Kasap. Selam olsun. Evet. Annem kıymasını güzel. Aslında köfteyi yoğurmakta marifet değil mi anne?
Evet.
Ne kadar güzel yoğursay o kadar güzel oluyor. Hadi bakalım anne. Evet annem bunu şimdi elinden basarsay.
İyi köfte.
Bir bastırı göster, görsünler anne.
Neyi?
Şekil verdiğini göster. Demek istedim. Oo. Yoğur anne, daha yoğurabilirsin. Çok güzel bak, kendini şey yaptı. Evet. Eline şöyle basa anne. Allah helal olsun anacığım ya. Buradan virüs geçince biz de müsaade olursak haberimiz olsa annem yapıyor değil mi anne?
Aynen. Virüs var bak sen.
Evet. Virüs var. Herkese selam. Bizi izleyen herkese selam. Zonguldak'tan, Çaycuma'dan. Zonguldak Çaycuma'dayız biz. Çaycumalıyız. Zonguldaklıyız. Değil mi anne?
Evet.
Çaycuma pazarına gideceğiz mi Cuma günü?
Ölmezsek inşallah.
Evet. Çaycuma pazarına gideceğiz Cuma günü.
İnşallah.
Ne yaptın anne? Basıyorum şimdi.
Köfte yok, köfte.
Oo. Yap bakalım. Sen bu işte ustasın. Patatesleri atıyor. At bakalım anne. Oo.
Yeter mi?
İki seferde pişirirsin. Evet. Annem patateslerini attı. İriler değil mi patateslerini anne?
He?
Patateslerin iri değil mi?
Dolmuş patates iri.
Kedi bakıyor camdan. Bu kediye köfte atalım. <laughs> Gitti bak. Oradan kokudan asportadan çıkıyor ya. Onu şey yapıyor.
Anne.
Evet annem şey yapıyor.
Bayağı olacak.
Attın patatesleri anne şimdi. Attın. Şimdi ne yapacaksın? Köfteleri bastın. Evet arkadaşlar köfteleri annem bastı. Bakın biraz iri iri arkadaşlar. Şey değil yani.
Teyze bu çumsuz bu zaman
Güzel yani. İnce değil. Evet. Şimdi köfteler, patatesler pişsinler. Hadi bakalım. Annem şimdi annem patatesleri aldı ve patatesleri kızarttı. Şimdi köfte kızaracak. Bakalım annem şimdi ne yapıyor? Anne sobayı mı yakıyorsun?
Yaktım.
Sobayı mı yaktı ya ne?
Soba yaktım.
Şimdi soba yandı.
Birazdan
Gündüzleri sıcak, soğuk aslında gündüzleri evi içi ılık. Ha, sabah akşam yanmıyor aşırı derece de sabah akşam yanıyor. Gündüzleri full yanmıyor herhalde.
Biz fazla yapmıyoruz. Yerdeyiz.
Evet.
Hayvanadayım.
Evet sobayı yaktık. Bakın soba yanıyor şu an.
Ellerim.
Patatesler orada kızarıyor. Köfteler orada kızarıyor. Bakın soba yanıyor. Aman kapatam. <laughs> Tüttüdüm. <laughs> Evet şimdi hadi bakalım köftenin başına gidelim. Televizyonda bakıyoruz. Evet annem geliyor. Köfteyi.
Alıyor.
Hadi al bakalım köfteleri. Evet köfteleri kızarttı annem. Şu an köfteleri alıyor. Hamurcu teyze. Kediye de verelim. Bak kediye de şu kediye de şuradan köfte verelim. Kedinin de göz hakkı var. Verelim şimdi. Köfte alan verem şuradan. Pişti mi şimdi köfte?
Bitti artık.
Hadi bitti. Şimdi tepside dizecek, kızartacak değil mi? Kapatma annem, soğanı kızartalım şimdi. Soğan var da. Hadi bakalım. Annem dizmesi kaldı şimdi. Dur kediye de verem şurada dur. Gel. Hah. Hadi ye. Kedi de yesin. Annem şimdi köftelerini dizdi. Üzerine son rötuşlarını yapıyor. Sonra ne yapacaksın üzerine anne? Biber domates mi koyacaksın? Sonra sos mu?
Sos.
Ha şimdi sos yapacak annem. Hadi bakalım. Sosu yap. Yarın misek mi yapacağız?
İnşallah ölmezsek.
Hadi bakalım hamurcu teyze.
Bakın.
Biraz fazla mı yaptı?
Evet.
Şunu inşallah.
Annem yaptı. Güzel oldu anne. Üzerine sosunu da atarız şimdi. Çok da güzel oldu. Evet. Şöyle şöyle çekeyim ben seni. Evet.
Patates bir tanesi şöyle olmuş. Şunu şöyle koyayım.
Sonra sosunu yapacaksın değil mi bunu anne?
Evet.
Oo, çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yaptın anne.
Yaptım.
Şimdi böyle çizdin değil mi?
Evet.
Ha, şimdi çizdin. Sonra
Sosunu yapacağız.
sosunu yapacaksın.
Evet.
Hadi bakalım. Anne için salça mı attın şimdi?
Evet, domates, salça, biber salçası.
Annem şimdi salçasını attı ve sosunu yapıyor. Yap bakalım. Çok güneş geliyor arkadan ama. Evet. Şöyle dönebilirsin de şuraya gelebilirsin. Heh, evet. Yüzü görsünler. Kış güneşi yüzüye geliyor anne. <laughs> Evet.
Büyük vardı.
Annem buradan salçasını kavuruyor. Suyumuz kaynadı değil mi anne?
Kaynadı götürüm.
Kavur biraz da. Evet. Annem. Aç yukarısını açsa ya. Evet. Kettle'ımızın suyumuz da kaynadı. Soğanımızı da kızarttık orada içine biraz. Evet.
Bu nerede kızarmış Hakan ya?
Kızardı. O iç fırında da kızardı anne.
Domates benim suyu ver.
Hadi al su burada. Hadi hamurcu teyze dök bakalım suyunu. Evet. Yeter mi? Evet. Annem için yeterli. Evet, sosu şu an kaynıyor. Şu an sosu kaynıyor arkadaşlar. Köftemizi buraya annem çizdi. Şimdi üzerine sarımsaklarını, domateslerini koyacak. Hadi bakalım hep birlikte sosunu koyduktan sonra bakalım hadi. Annemden yemek tarifi. Torunu geldi, torunu gitti. Torun gitti anne.
Evet.
Vallahi.
Bak.
Evet, şimdi sosunu kaynattıktan sonra sosunu atıyorsun değil mi anne içine?
Ben de Arap atıyorum.
Kaynattın sos değil mi anne?
Kaynattım.
Evet, annem salçasını yağda kavurdu ve içine sosunu atıyor. Hadi bakalım anne, at içine. Fırına gitsin bitsin. Patatesler suyunu çeker değil mi bunu?
Çekiyorum. Suyu daha iyi olur.
Evet. Sulu daha iyi olur aslında. Bunun patates suyunu çeker.
Tamam.
Dökebildiği kadar dökebilirsin. Dök anne daha biraz. Suyunu çeker oluyor. Evet. Annem Evet, yaptı. Domateslerini koy şimdi üzerine, biberlerini. Bakın domates biberleri burada. Hadi koy bakalım anneciğim. Yapıyorsun sen bu işi, anlıyorsun. Biberler bahçeden mi?
Bahçede.
Bahçeden.
Evet.
Hadi bakalım. Buradan izleyenlere ne diyorsun?
Bizi takip etsinler. Yemeğe buyursunlar.
Almanya, yurt dışına, Türkiye'ye.
Erten yenge.
Ayten yenge selam yolluyor. Almanya'da.
Herkese selam. Rahim yenge.
Her nede. Çok selamlar.
Her kimseye.
Çok çok selamlar Bursa'ya, Ankara'ya, İzmir'e. Selamlar. Domatesleri koydun mu? Domatesleri unutma anne. <laughs> Evet, annem domateslerini de koydu. Koyuya. Buradan herkese yolu düşeni, elimizde imkanımız varsa, evimizde ne varsa ikram edebiliriz. Değil mi anne?
Evet.
Sarımsaklarını da atacak şimdi annem. Wow, anne çok lezzetli oldu.
Evet.
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Eliye sağlık. Zonguldak, Zonguldak bizde, Zonguldak bizde.
Zonguldaklıyız biz.
Zonguldak.
Karadenizliyiz vallahi.
Batı Karadeniz. Göster bakalım şimdi takipçilerine nasıl oldu?
Buyurun.
Oo, çok güzel anne.
Afiyet olsun.
Evet, annem yaptı. Şimdi temizlemesi kaldı. Fırına çektim şimdi anne.
Soğanlar var.
He, daha soğanlarını koyacak içine. Soğanlarını koy bakayım anne. Evet, soğanlarını koyacak annem. Kenarlarını koy anne. Oo, soğanlarını koyuyor şu an. Arpacık soğan gibi. İçine oturttur daha onu annem. Kenarlarını koy anne. Soku ha. Evet. Annem
Sıcak.
ısıtacak mı? Keşke bir kaşığından bir şeyler olsaydı. Yani biraz orada öldürdük bir soğanları. Arpacık soğan olsaydı daha iyiydi. Arpacık soğanımız yoktu. Evdeki soğan yaptık. Bunlar bir şeyler. Değil mi anne?
Evet.
Evet arkadaşlar, soğanlarımızı koyduk. Annem bulaşıklarını yıkaya. Pişince gösteririz arkadaşlar. Pişince artık pişince kaldı.
Tamam.
Tamam mı anne?
Tamam artık hadi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar annemin köfteleri pişmiş. Kuru köftesi pişmiş annemin. Anne köften pişmiş.
Evet pişti.
Çok güzel olmuş sen gibi. <laughs> Hadi al bakalım, göster arkadaşlara eline tepsi. Burası sıcaktır ama anne, dikkat et. Şafak Hanım'ın spesiyeli. Evet, kuru köfte.
Evet kurukofte.
Kuru köfte. Ne diyorsun anne bana takipçilerine?
Yemeğe buyurunuz.
Hadi bakalım yemeğe buyurun diye annem.
Gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Biraz kısa oldu ama bugünkü vlogumuz artık affedersiniz, affola. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Babam da içeride oturuyor. Ona göstereyim.
Evet, oturuyor babam oraya. Babacığım ne yapıyorsun?
Bekliyorum.
Ne bekliyorsun? Bekliyorsun.
Bekliyorum yemek yemek.
Anne babama yemek bekliyormuş. Karnı acıkmış.
Haydi gecikti. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir şey diyor musun buranın takipçilerimize?
Selam söyle. Yemeğe gelsin yeme.
Selam. Yemeğe gelsinler diyor babam. Tamam hadi. Görüşürüz de yani. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.